Herkese merhaba arkadaşlar. Video çekemediğim süre boyunca söylemiştim daha önceden yatılı misafirim gelecek. İşte onlarla uğraştım. Sonra denemeye girdim. Hani doğru düzgün ders çalışamadım ama dönüşüm güzel oldu açıkçası. Kendime güzel bir program yaptım. Yani günde en az minimum 4 saat çalışmaya çalışıyorum. Sıkıyorum kendimi şu sıralar. Oğlum 2 gündür hasta. Geceleri kalkıp çalışamıyorum. Hani normalde onu da planlıyordum. Gece erken, sabah daha doğrusu. Sabah erken kalkarım. Hani normalde zaten çok aşırı uykuyu seven bir insan değilim. Normal olarak kalkarım 4'te 5'te ama hani çocuk olunca insan uyanamıyor açıkçası. Gece de onun için uyandığım için. Neyse işte şu sıralar çocuğum da hasta olduğu için daha fazla uyanıyorum. O yüzden hani 5'te kalkıp ders çalışma işi şu an için olmuyor. Ama gün içinde işte ise daha sıkı çalışabiliyorum yani. Kendimi daha çok derse veriyorum. Kitaplığımı birazcık düzenledim. Gözüme daha çok hitap etsin diye. Daha sipariş vereceğim kitaplar da var. Benim branş denemelerim çok az. Şurada bir kısım branş denemeleri var. Kitaplığım çok da düzgün değil. Kusura bakmayın. Hani birazcık dağınıklık var da. Çocuğum sağ olsun. Hani çok şey yapamıyorum. Yüksek yerlere koymam gerekiyor bazı şeyleri. O yüzden. Şu şekilde işte kitaplarım. Hepsini çözemeyeceğim zaten. Çok vaktimin yeteceğini sanmıyorum ama elimden geldiğince çözmeyi planlıyorum. Programım da şu şekilde. Mesela sabahları problem, sonra TYT fizikten ilerliyorum. Konusunu dinliyorum Özcan Aykın'dan. Kesinlikle Özcan Aykın'ı öneriyorum bu arada. Hani VIP fizik mi Özcan Aykın mı arada kalmıştım. Ama ben kesinlikle yani şu an için Özcan Aykın diyorum. Ya evet, VIP fizik de çok iyi ama ben daha önceden ondan bir kere dinlediğim için belki de bu kadar çok hani yani Özcan Aykın iyi geliyor bana, bilmiyorum yani. Aslında şöyle söyleyeyim, soru yorumları aşırı iyi. Çok kaliteli sorular çözüyor. Çok beğeniyorum yani çözdüğü soruları. Ama yani şöyle bir sıkıntı var sadece, bazı soru tiplerini Özcan Aykın bir tık daha farklı çözüyor böyle. Mesela Bilgi Sarmal'da ikidir karşılaşıyorum. Özcan Aykın daha farklı çözmüş o soruyu. Cevabı başka yani. Ama Bilgi Sarmal'da da başka cevap var. Bilmiyorum artık hangisi doğru. İnşallah sınavda çıkmaz yani o tarz bir şey. Neyse işte günlük problem TYT fizik çalışıyorum. Bir de TYT matematiğe başladım ben. Ben zaten TYT matematiği az çok biliyorum ama unutmuşum yani hiçbir şey unutmuşum yani hiçbir şey hatırlamıyor değilim. Unutmuşum. O yüzden tekrar ediyorum. Eyüp B'den ilerliyorum. Hızlı gidiyor zaten. Sorularını kendim öncesinde çözüyorum. Sonra hızlı hızlı ilerleyerek konuyu dinliyorum. Ben böyle dakikalarını yazıyorum. Hani kendimi ona göre motive ediyorum. <laughs> Normalde sözde diyordum Eylül'de bitiririm şeyi, fiziği, ama maalesef bayağı sarktı. Ve ben elektrostatik işte dalgalar falan Oğuz Usta'nın söylediğini yapacaktım. Hani çalışmayacaktım ama içim rahat etmiyor açıkçası. Bitireceğim. Optiği çalışmayacağım sadece. Sadece optiğe çalışmayacağım. Elektrostatik dalgaları çalışacağım. Hiç değilse aklımda bir tane konu kalacak. Yani sadece optiğe çalışmadım diyeceğim yani fizik için. Yani o konuda içim rahat. Böyle, bu şekilde program yapınca da bu arada buraya yazmadım da gün içinde de yani normalde 6 test çözmek istiyorum da 3, 4, 5'ten. Vaktim o kadar olmuyor. Hani şöyle söyleyeyim, çocuğum yanımda oynarken hani bir soru bir soru çözmeye çalışıyorum. O da en fazla 3 test çözebiliyorum. 3, 4, 5 geometri kitabını. Ondan ilerliyorum. Ben iki farklı yere yazılmıştım. Cuma ve cumartesilere de deneme oluyor. Bazen her cumartesi olmuyor ama mesela bu cumartesi var. Geçen hafta da vardı. Geçen hafta olan deneme yüksek geldi de, yüksek dediğimde 80 civarı yapmıştım. Ama kolay bir denemeydi. Ondan bir önceki de apotemiydi. Ondan da 50 net civarı çıkardım. Ya evet, sınavda çok sıkılmıştım. Çıkmak istemiştim apotemide. Hani o sıkılmanın verdiği şey de vardı. Çıkışında içim vardı çünkü aklım da ondaydı. Böyle bir an önce çözüp çıkayım çıkayım diyordum. Ondan apotemi kötüydü yani. Ama sorular aşırı zor değildi. O 80 net yaptığım, yani 80 civarı yaptığım deneme çok çok daha yüksek gelebilirdi. Ondan da erken çıktım. O da fazla basit bir sınavdı. Sıkıldım yani. Neyse, bu yaptığım programa göre fizik hiç değilse şeyde bitecek. Yani Ekim'de bitiyor. İnşallah yani. Fizik bittikten sonra ne yapacağıma tam karar veremedim. Normalde böyle neredeyse, yani neredeyse değil, bir aylık bir program yaptım. Normalde yapmam bu kadar uzun süreli. En fazla 2 hafta olurdu ama bilmiyorum, hiç değilse kafamda bir şeyler otursun artık dediğim için yaptım yani bu tarz bir program. Ya aslında çok rahat bir program oldu benim için. Hızlı hızlı geçebiliyorum. Ama şey yapmayı düşünüyorum. Mesela bugün bunlar bittiyse bir önceki günün şeylerini mesela işte ise problemleri çözerim diye düşünüyorum. Hani o yüzden kasmıyorum kendimi. O şekilde yani benim çalışmalarım. Umarım sizin çalışmalar da iyi gidiyordur arkadaşlar. Çalışın valla. Millet işsiz. Yapacak bir şey yok. Zor bir dönemdeyiz.
Asgari ücret de çok düşük geliyor insanlara. Her şey aşırı pahalı. Yani Allah yardımcımız olsun. İş olmayan insanlara özellikle. Bilmiyorum yani. Hiç değilse siz ders çalışıyorsunuz. Bir ümidiniz var. Yani hiçbir meslek edinmeyip hiçbir okul okumamış insanlar ne yapsın? O yüzden vaktiniz varken iyi değerlendirin. Çalışın. Herkese iyi çalışmalar tekrardan. İyi akşamlar.